Ocak ayının başından itibaren Boğaziçi eylemleri gündemde yerini aldı biliyorsunuz. Sürecin başından itibaren hem Boğaziçi Üniversitesi'nde hem İstanbul'da ve diğer illerde ama öncelikle İstanbul'da olmak üzere Vatan Emniyet'te, Çağlayan Adliyesi'nde, İstanbul Anadolu Adliyesi'nde öğrencilerin demokratik taleplerine destek verdik. Genel merkez yöneticilerimizle, il örgütlerimizle, milletvekillerimizle ve il yöneticilerimizle ama en önemlisi de hukuk komisyonumuzun avukatlarıyla birlikte öğrencilerin hukuki süreçlerini yakından takip ettik. Peki kısaca neler oldu? Onlardan bahsetmek istiyorum. İş nasıl bu noktaya geldi? Acaba bu eylemleri büyütmek isteyen kimler öğrencileri hedef göstererek? 2 Ocak tarihinde resmi gazetede bir karar yayımlandı. Bu karara göre Melih Bulu, AKP Genel Başkanı tarafından AKP milletvekili aday adayı sıfatı taşıyan, üniversitenin bilimsel kriterlerine uymayan Melih Bulu rektör olarak dışarıdan getirildi. Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atandı. 4 Ocak günü Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri ve hocaları Güney Kampüsü'nde toplanarak anayasal haklarını kullandılar ve demokratik taleplerini sıraladılar. Şimdi bakalım ne demiş öğrenciler ve hocalar? Atanmış rektör istemiyoruz. Rektörlük seçimleri üniversiteye geri gelsin ve bu seçimlerde üniversitelerin bileşenleri oy kullanabilsin. Üniversitelerimiz demokratik olsun, özgür olsun ve Türkiye bilimle anılsın demişler öğrenciler ve hocalar. Bunların hepsini biz bütün bu süreci darbeden bu yana Boğaziçi Üniversitesi'nde kayyum raporumuzda 11 Ocak tarihinde açıklamıştık. Şimdiye kadar neler oldu? 15 Temmuz'u fırsat bilenler tarafından 20 Temmuz sivil darbesiyle rektörlük seçimleri nasıl kaldırıldı ve atama nasıl getirildi? Hepsini tek tek anlatmıştık. İçişleri Bakanı ne söyledi öğrencilerle ilgili? İçişleri Bakanı dedi ki 4 LGBT sapkını gözaltına alındı. İçişleri Bakanı açık açık insanları cinsel yönelim ve cinsiyet kimlikleri nedeniyle hedef gösterdi. Sonra Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun çarpıtmalara yer verdiği bir tweet paylaştı ve o tweette bir resmi belgeye yer verdi. O belgede şu ifadeler vardı. LGBTİ çalışmaları aday kulübünün adaylık statüsünün 2 Şubat 2021 tarihinden itibaren kaldırılmasına karar verilmiştir. Görüyorsunuz Cumhurbaşkanlığı işi gücü bırakmış bir üniversitenin öğrenci kulübüyle uğraşıyor. Ve dahası şu ortaya çıktı. Tartışma konusu olan sergiyi Boğaziçi Üniversitesi LGBTİ artı kulübünün düzenlemediği, organize etmediği ortaya çıktı. Sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yaptı. Dedi ki, terör örgütlerinin üyesi olan bu gençleri biz ülkemizin gerçek manada milli ve manevi değerlere sahip gençleri olarak kabul etmiyoruz.
Öğrencileri Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanlığının sıfatı taşıyan o kişi yine teröristlikle suçladı. Ve ne ortaya çıktı? Yine bir çarpıtma ortaya çıktı. Bir tek öğrenci bile, bırakın yargılanmayı, terör örgütü üyeliğinden sorgulanmadı bile. Öğrenciler, tutuklanan öğrenciler dahil olmak üzere bir tek öğrencinin terör örgütü üyeliğinden suçlanmadığı ortaya çıktı. Şimdi öğrenciler Kadıköy'de anayasal haklarını kullanmaları anayasaya aykırı olarak engellendi. 159 genç gözaltına alındı. Vatan Emniyet'te öğrencilerin ifadeleri alındı. Sabaha kadar oradaydık. Gelen öğrencilerin hepsinin bilekleri ters kelepçe nedeniyle mosmor olmuştu. 2 öğrenci tüm bu hedef göstermeler sonucunda tutuklandı. 8 öğrenci sadece ve sadece arkadaşlarımız serbest bırakılsın, üniversitemiz demokratikleştirilsin dediler diye tutuklandılar. Öğrenci Beyza Bulda, Boğaziçi Dayanışma Twitter hesabıyla telefonunun son 2 hanesi tutuyor diye bir tek delil olarak bu gösterilerek tutuklandı. Ve Boğaziçi Üniversitesi'ne öğrencilere destek veren lise öğrencileri vardı. Liselerden tek tek öğrenciler bu demokratik taleplere destek olmak için açıklamalar yayınladılar. Ve bu öğrencilerin özellikle proje okullarında duyuyoruz, haber alıyoruz ki idareleri yine işi gücü bırakmış, Türkiye'nin sanki eğitim alanında hiçbir sorunu yokmuş gibi idareler, hocalar işi gücü bırakmış, öğrencileri tek tek arıyorlar. Bu bildiriyi kim yazdı? Aman ha disiplin cezasıyla karşılaşırsınız diye. Proje okullarla ilgili de daha önce raporumuzu yine gençlik politikaları olarak yayınlamıştık. Öğrenciler şu anda örgün eğitimden atılma tehdidiyle karşı karşıyalar ve korkutulmaya çalışılıyorlar. Lise öğrencileri. Ve son olarak bu sabah 5 kişi daha İstanbul'da gözaltına alındı. Şimdi arkadaşlar bu iktidara göre herkes terörist, herkes terörist ilan edildi. Buradan soruyoruz, kim terörist değil? Kim terörist değil? Kimi bugüne kadar hakkını arayan kimin hakkını teslim ettiniz? Kimi terörist ilan etmediniz bugüne kadar? Sayalım şimdiye kadar neler olmuş? SMA hastalarının ailelerini terörist ilan etmişsiniz. Kafaya yıllardır taktığınız tekel işçilerini terörist ilan etmişsiniz. Haklarını arayan işçileri terörist ilan etmişsiniz. Yaşamak istiyoruz diyen, İstanbul Sözleşmesi'ni savunuyoruz diye sokağa çıkan kadınları terörist ilan etmişsiniz. Gaziler için toplanan paralar nerede diye soran 15 Temmuz gazilerini bile terörist ilan etmişsiniz. Barış isteyen akademisyenleri terörist ilan etmişsiniz. Ve şimdi de bu ülkenin gençlerini terörist ilan ediyorsunuz. Soruyoruz tekrar, kim terörist değil bu ülkede? Kim terörist değil? Hakkını arayan kim terörist değil bu ülkede? Şimdi bütün bunlar olurken Propaganda faaliyetlerine Emniyet Genel Müdürlüğü de katılmaya başladı. Sanki vatandaşın polisi değil de iktidarın polisi gibi, bir parti genel merkezinin polisi gibi. Bir video paylaşmışlar. Diyorlar ki polis yok efendim aşağı bak değil de aşağıdan diyor. Kendi paylaştıkları videoda bile polis kendi halinde yürüyen gençlere müdahale ediyor. Kendi paylaştıkları videoda. Eylem bile yapmayan gençlere müdahale ediyor polis. Kendi paylaştıkları videoda kendi kendilerini rezil ediyorlar. Emniyet Genel Müdürlüğü başka bir propaganda faaliyetine daha girişti. Yazmışlar ki yine son derece çarpıtmalarla dolu bir videoda işin aslı. Şimdi işin aslı nedir? Gösterelim. İşin aslı nedir? İşin aslı bu. İşin aslı hedef gösterdiğiniz bütün LGBT artılar şu an sonumuz Hande Kader gibi olacak diye korkuyorlar. Hande Kader çevirmen olmak istiyordu, okumak istiyordu ve bir iş sahibi olmak istiyordu. Yakılarak öldürüldü Hande Kader. Bu işin aslı. İşin aslı bu. 48 yaşındaki Bimeks işçisi diyor ki kadın işçi, 48 yaşındayım. Kimse işe almıyor. Buraya gençliğimi verdim. Hiç oturmadan çalıştım. Dizlerim tutmuyor. Sabah simit satıyorum fabrika önünde 20 lira 25 lira kazanacağım diye. Beni sömürdüler diyor. İşin aslı bu. İşin aslı bu. Cumartesi annelerinin 700. haftasında oradaydık. Önümüzde 82 yaşındaki Emine Ocağı gözaltına aldılar. Görüyorsunuz Emine Ocağı yapılan bu muamele işin aslı. İşin aslı bu. 9 yaşında tren cinayetine kurban giden Oğuz Ardasel, utanmadan annesini yargıladığınız Oğuz Ardasel. İşin aslı bu. İşin aslı bu. Dövülerek öldürülen, hep 19 yaşında kalacak olan Ali İsmail Korkmaz. İşin aslı. İşin aslı, yakınlarını yerlerde tekmelediğiniz, kaybettiğimiz 301 Somalı madenci. Bütün tutuklularını serbest bıraktığınız bu madenciler işin aslı. İşin aslı Rabia Nazvatan. Dosyasını kapattırdığınız, babasını akıl hastanesine kapatmaya çalıştığınız. İşin aslı Rabia Nazvatan. İşin aslı yine dosyasını kapattırdığınız AKP'li milletvekilinin evinde ölü bulunan Nadire Kadirova. İşin aslı. Ve arkadaşlar işin aslı bu. Üniversiteye taktığınız, Türkiye'de akademik özgürlüklere taktığınız kelepçe. İşin aslı. Ve işin aslı bütün kadın cinayetlerinde gördüğümüz bir mesele. Kadına şiddet uygulayanlara bas bas bağırıyoruz elektronik kelepçe takın diye. Kadınlara bir daha şiddet uygulayamasınlar diye, kadınları öldürmesinler diye bas bas bağırıyoruz. Kadınlara her seferinde diyorlar ki yeterli elektronik kelepçemiz yok. Yeterli elektronik kelepçe var arkadaşlar burada. Boğaziçi öğrencisine layık görülüyor elektronik kelepçe. İşin aslı bu.
Ve işin aslı aynı zamanda öldürülecekler listesi yapıyoruz diyenler serbestken öğrencilerin hapsedildiği işte bu kapkaranlık düzen işin aslı. Biz ilk gün söyledik, bugün de söylüyoruz. Hedef gösteremezsin. Kimlikler üzerinden nefret söyleminde bulunamazsın. Kamu kurumlarının ağzından halkın bir bölümünü marjinal ilan edemezsin. Renkleri yasaklayamazsın. Öğrencileri öyle kafana göre terörist filan ilan edemezsin. Anayasal hakkı, barışçıl gösteriyi öyle keyfine göre yasaklayamazsın. Mafya liderlerini arkana alarak, yüreğiniz yetiyorsa diyerek delikanlılık taslayamazsın. Dünyaca bilinen saygın hocalarımızı birilerinin karısı diyerek aşağılayamazsın. Sözde dekanlarla bir gece vakti işi bitirir, ertesi gün işimize bakarız diye tehditler savuramazsın. Buradan çağrımız öğrencilerin demokratik çağrısıyla aynı. Boğaziçi Üniversitesi kayyumu Melih Bulu istifa etsin. Üniversitelerde seçimler geri getirilsin ve üniversitenin hocaları, çalışanları ve öğrencileri, yani üniversitenin bileşenleri yönetim seçimlerinde, rektörlük seçimlerinde oy kullanabilsin. Hukuki olmayan gerekçelerle tutuklanan 10 genç serbest bırakılsın. Elektronik kelepçeler öğrencilere değil, kadına şiddet gösterenlere uygulansın. Ev hapsine çarptırılan öğrenciler başta olmak üzere tüm adli kontrol tedbirleri kaldırılsın, tüm gözaltılar serbest bırakılsın. Kapatılan öğrenci kulübü yeniden açılsın. Ve iktidardan gençlere tüm baskı, nefret, şiddet ve hedef göstermeye bir an önce son verilsin. Buradan öğrenci ve genç arkadaşlarıma da bir seslenmek istiyorum. Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri dün bir video yayınladılar. Orada diyorlar ki artık ülkemde, çok üzücü gerçekten, artık ülkemde dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünüyorum. Ülkem adına çok üzgünüm. Hem kendini disiplin tehdidi altında hisseden liseli kardeşlerim, hem de Boğaziçi'li ya da Boğaziçi'li olmayan genç arkadaşlarım, unutmayın, bu memleket bizim. Onların değil, bizim. Bizi hedef gösterenlerin değil, bizim bu memleket. Adamlar grubunun bir şarkısı var. Onunla bitirmek istiyorum. Ömrümüzün en güzel yıllarına patlayanın ne evinde bir ayna var, ne içinde bir yürek. Gençliği haybeye yenmiş yorgun ve yalnız nesil birbirini buldukça düşmedi, düşmeyecek. Birbirimizi bulmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin öncelikle. Siz söylediniz, hukuki olarak destek vermeye devam ediyoruz öğrencilere. Bu süreçte CHP tam olarak ne yapıyor? Yani onların avukatlık görevlerinde üstleniyor musunuz ya da hukuki süreçte neredesiniz tam olarak, onu öğrenebilir miyiz?
Evet, sürecin en başından beri gördüğünüz bir günde sadece 159 gözaltı vardı ama toplamda çok daha fazla gözaltı süreçleri oldu. Tüm bunlarda İstanbul'da özellikle İl Hukuk Komisyonumuzun avukatları hem ifade süreçlerinde ama bazı arkadaşlarımızın da öğrencilerin istediği ölçüde, çünkü avukatlarını seçmekte tabii ki özgürler ama istedikleri sürece her tür desteği hem soruşturma aşamasında hem de ileride eğer yargılama olursa o aşamada da sürdüreceğiz. Arkadaşlarımız tam hukuki desteği veriyorlar şu anda.
Efendim benim iki sorum olacak. Katıldığınız bir programda özellikle bu Boğaziçi eylemlerini gezi olaylarına benzetmiştiniz ve bu gezi olayları gibi Boğaziçi eylemlerinin de artarak devam edeceğinin mesajını vermiştiniz. Bu eylemlerin devam etmesini istiyor musunuz? Bir diğer ikinci sorum da efendim. Biliyorsunuz CHP'den istifa etti Muharrem İnce ve partiden de bazı vekillerin, CHP vekillerin istifası konuşuluyor. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şimdi oradaki ifadelerde herhalde bir yanlış aksettirme var. Çünkü ben Boğaziçi eylemlerini Gezi'ye benzetmedim ve Boğaziçi eylemlerinin süreceğini de söylemedim. Boğaziçi eylemlerinin sürüp sürmeyeceğini oradaki gençler karar verir, oradaki hocalar karar verir. Ben sadece şunu söyledim ve hala da söylemeye devam ediyorum. Türkiye'de referandumda hayır birlikteliğinde veya Türkiye'nin dört bir köşesinde devam eden demokratik ve barışçıl hak arayışları devam edecektir demiştim. Yerel seçim öncesinde biz bu farklı görüşlerin birlikteliklerini görmüştük. Gezi de o birlikteliği gördüğümüz yerlerden biriydi. Aynı şekilde barışçıl gösterileri gördüğümüz yerlerden biriydi demiştim. İkinci konuda da tabii ki herkesin bir demokratik hakkı var istediği partide siyaset yapma konusunda ama şahsen şunu da ifade etmeliyim. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin kurucu partisidir ve bir dilekçeyle kurulan bir parti değildir. Bu kadar savaş meydanlarında kurulmuş büyük bir partidir, büyük bir örgüttür. Söylenen şeylerin sadece Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine değil, aynı zamanda bütün örgütlerine, Türkiye'nin daha iyi bir yer olması için emek veren bütün örgütlerine de saygısızlık olduğunu düşünüyorum.